Anastasya'cığım, madem siz ikiniz de ayaklarınızın üzerinde durabiliyorsunuz, ikinizin de işleriniz var. Neden bütün eşyanızı veya isteklerini veya düğününü kendiniz yapmıyorsunuz o zaman? Melek Hanım'a neden bir isteklerde bulunuyorsun? Bir tamam gelin adayı okey ama senin isteklerin Boğaz'da bir ev, otelde bir düğün, bunu herkes yapamaz ki. Durumu olsa bile şu anda senin isteklerinle daha çok fazla böyle kendini biraz daha itelettiriyorsun, farkında mısın?
Hı hı.
Ama biz Caner'la konuştuk. Yani bunu yapma için yani bu hayal gibi olmuyor. Hayal gibi değil, bu gerçek olabilir. Çünkü herkese bu kadar güçlü var. Biz konuştuk, ben de bunu öğrendim. Benim ailem de öğrendi bunu.
O ne konuştuğunu bilmiyor. Bana güvenerek konuştu. Ben de yıkıldığı için dağı kaldı ortada.
Efendim Ayşe.
Şimdi hep Anastasia'ya yükleniyoruz ama Anastasia ister, ne koparırsa da kârdır.
Ha?
Caner'de de suç var.
Neden?
Caner de lüks hayatı seviyor ve Anastasia'ya onu vaat etmiş. Ben Caner'de de suç görüyorum burada.
Ama ben üstünde olanla benim olanları istediğim için ben ona vaat ettim. Olsa ben yaparım.
O zaman
Allah Allah. Oğlum. Verdim sana, verdim. 2 tane daireyi verdim.
Evet.
Anastasia'ya otelde düğün yapacaksın, gitti ya, dairenin yarı parası. Eşya mobilya alacaksın, o yarı da oraya gitti. Bir tane ev kaldı, o da Boğaz'da değil, beğenmeyecek. Dur, bu Düzce'de, burada değil. Beğenmez, orada oturmaz. İstanbul olmazsa hiç olmaz. Onu da satarsınız artık. Ondan yersiniz, makyajınız, boyanız, kuaförünüz, tatiliniz, spalarınız, sopalarınız, gezersiniz. Bitti gitti.
tamam.
Kışın ondan sonra ne olacak?
Sonra
İki çıplak bir hamama. Bitecek.
Tamam.
Madem ki gücünüz var. Sen diyorsun ki ben çalışıyorum, kazanıyorum. Caner çalışıyor, kazanıyor. Ablamın evindeyim, kira vermiyor. Niye ablanın evindesiniz ki o zaman? Caner, madem siz çalışıp ayakta duruyorsunuz, ayrılın, yapın her şeyinizi. Anlıyorum.
Anastasia'nın ailesi Caner'e senden daha çok sahip çıkmış. Bak anlatıyor kız.
Çıkar tabii Seda Hanım. Çalıştığını oraya yedirirse bakarlar, severler yani. Demek ki bunlar yemeği seviyorlar.
Krala gibi baktık. Burada da aynısını istiyoruz. Normal bir şey.
Demek ki bunlar yemeği seviyorlar.
Olacak o zaman.
Benim yok sana verecek bir şeyim. Seni de istemiyorum.
Caner, mesela Mehmet abin sana diyor ki bak sabah diyor konuştum biraz ona, abi nasihatinde bulundum. Hiç acabalar oluştu mu kafanda?
Abla şöyle bir şey, normalde yani...
Çünkü burada bir yaşanmışlık var. Bak burada bir tecrübe oturuyor.
Evet. Evet, saygı duyuyorum bak. Her zaman saygı duyuyorum, onu da söyledim ona. Ben saygı duyuyorum. Çok güzel. Hani dediniz ya siz geleceğiniz mi diye.
Evet.
Geleceğimi gerçekten görüyorum.
Evet, evet.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi Anastasia da aynı Olesya abla gibi. Hiçbir şey istemiyordu başta.
Ailesi yüklendiği için bu kız bu duruma geldi.
Ama annen de bak öngörüyle dedi ki bu iş olmaz, bak daha çıkacak istekler.
Daha çıkacak Karaman'ın koyunu, sonra çıkacak huyu.
Şimdi burada Anastasia haksız mı?
Çıktı.
Kıza söyleyecek sözümüz yok ki. Haklı.
Yok.
İlk evliliği, sevdiği adamla evlenecek.
Evet, evet.
Sevdiği adam Anastasia'nın ailesine söz vermiş.
Evet, haklısın. Evet, haklı.
Haklı. İsteyecek.
Ben istemiyorum. Hepsi bu. Sen isteyebilirsin her şey.
Sen istemekte haklısın yani.
Haklıyım yer.
Her genç kız gibi. Şimdi bana göre, ya ne olur yanlış anlamayın. İşte Olesa istemedi. Kuru ekmekle yetindi. Üstüne hiçbir şey almadılar. Sesini çıkarmadı. Yaranabildi mi? Yaranamadı. Bari baştan söylesin de Anastasia baştan kurallarını koysun.
Düğün ve gelinlik de yapmadık. Hiçbir şey yapmadık.
Bak, senin de sonun oraya doğru gidecek.
Hiçbir şey. Sadece bir yüzük aldım kendisine. Onun da maddi durumumuzdan dolayı bir sıkıntımız oldu. Onu satmak zorunda kaldık. Biz böyle geziyoruz.
Bak, böyle.
Her zaman böyleyiz. Altın değil. Bize altın altın, para lazım değil. Hiçbir şey lazım değil. Bizim sadece beraberimize tutunduğumuz sürece hiç kimse bizi yıkamaz ve hiç bir güç de bizi ayıramaz.
Buradan dün bağlanan Mehmet'in halasına Mehmet bir mesaj yollamış oldu.
Yani.
Bizi kimse yıkamaz dedi.
Aynen.
Ama eğer ben güçlüyüm, o zaman benim erkeğim benden daha güçlü olmak zorunda kalıyor.
Ama değil, zayıf kaldı şimdi senin yanında.
Eğer öyle konuşuyor, o zaman siz onu böyle büyüdünüz, o zaman yani nereden bu bu para çıktı onu aklında sizden o zaman, siz onu öyle büyüdünüz, o zaman siz duruyorsunuz arkanda onda siz ve onun kardeşleri, yani o tek değil ki.
Ama bir annesi yok ya, senin erkeğin güçsüzleşti. Kardeşleri, annesi arkasında durursa onu top atsalar yıkamazlar. Anladın?
Ama onlar da senin yüzünden bana cephe aldılar işte.
Ama hepimiz elimizi eteğimizi çektiğimiz için gücünü göreyim,
Sen karşı geliyorsun diye cephe
Ama
güçsüz kaldı.
aldılar bana.
kardeşleri beni tanımıyor, yüz yüzü de görmediler, selam da söylemediler, ben hiç görmedim onları.
Tamam anne yapacak, tamam karıcığım yapacak. İç güveysi olacak. İç güveysi olacak, iç güveysi olacak sizin evde.
Ya niye iç güveysi dediğin evlendikten sonra ailesiyle yaşasın. Ben iç güveysi olmayacağım ki.
Tabii. Senin borun şimdi ötmüyor, o zaman var ya sesin bile çıkmayacak.
Ya siz soruyorsunuz hep her zaman ben niye anneme sizle tanışmıyorum, ablam sizinle tanışmıyorum. Ama siz de Caner'e kardeşlerine benimle tanışmıyorsunuz ki. Gerçekten onları hiç görmedim. Nasıl onları gözüküyorlar da görmedim.
Caner'in yengesi, abisinin hanımı kızdı sana az önce.
Evet ama onu da hiç görmedim.
Anlayabildin mi oraları?
Yani hiç tanımıyorum onları.
Ama diyor ki benim diyor annemin karşısına geçip diyor parmak sallayamaz o diyor.
Ama yer o saygısız gösteriyor, ben de göstereceğim. Yani ben de kendimi kurtaracağım.
Hayır. Aha!
Bizde yok öyle. Bak gelin ne diyor? Annemiz bizim için çok değerlidir diyor.
Evet.
Biz diyor eşlerimiz dahil buna diyor, annemizin karşısında senin yaptığın hiçbir şeyi yapmadık.
Ha işte
Sen diyor bizim örf adetlerimize uymazsın. Geldiğin gibi git.
O da diyor ki ben kendimi ezdirmem diyor.
İşte ben istemiyorum. Ben kimseyi ezmedim. O zaman gelinimi bağlayın. Bir tanesinden bir tanesi desin ki sen bizi ezdin anne. Sen bizi üzdün anne. Sen bize yanlış yaptın anne. Yanlış gösterdin, eksik yaptın anne. 5 bilezik ona yaptıysan 5 bilezik ona yaptım. Bir set ona aldıysan bir set ona aldım.
İşte o sizi koruyor. Benim ablam da beni aynı koruyor.
Sana yapmam, hiçbir şey yapmam.
Benim ailem de aynı beni koruyor.
Al ailenle kendini yürü sana Rusya'ya. Al kendini git.
Eğer ben Rusya'ya gideceğim, Caner'le gideceğim.
İstemiyorum.
Aha.
Tek gitmem, asla gitmem. Biz birlikteyiz, birlikteyiz, bir yere gideceğiz. Ayrı ayrı bir yere gitmeyeceğiz biz.
Caner'in gözü kör gider o. Göremiyor senin onu sevmediğini.
Ya ne alakası var göz körlüğüyle?
Ben seni görüyorum.